Ya hadi ya! Hadi koşun! Kaldırın şu geçin yerinize!
Yok elinde makas. Yürü Hadi.
Hadi!
Koşun lan, koşun, koşun. Hadi, hadi be.
Eksik var Ahmet Başçavuş. Nerede diğerleri?
Manyak da anca geliyor komutanım.
Affedersiniz komutanım, terziye kadar gittim geldim.
Uzak dur benden. Psikopat.
Sakin olun Kerim Asteğmen'im. Korkmayın ya, bir şey yapamaz. Biz varız. Şşt, Hamza geç yerine.
Kesin şamatayı. Gökhan nerede Ahmet Başçavuş?
Gökhan nerede çocuklar biliyor musunuz?
Görmedik komutanım.
Sabah yemekhaneydi komutanım.
Aa, burada mıydın? Ebe.
E beni var ya Tosun.
Ee?
Lan defolup gitsene.
Sen ne yapıyorsun burada?
Dolabı temizliyorum.
Kan vermeye gelmeyecek mi?
İşim bitince gelirim.
Yemezler. Korktun değil mi?
Gitsene.
Gidemem.
Bak öldürürüm seni ha. Gitsene lan.
Gidemem. Gidemem. Bölük komutanı kızar.
Ya ne bilecektin kızacak, gitsene.
O her şeyi bilir.
Sen söylemezsen bilmez.
Ben söylemem ama yine de bilir. Hatta senin burada olduğunu bile bildi.
Nasıl bildi?
Bilmem. Gökhan merak ediyor komutanım. Nasıl anladınız?
Ben malımı bilirim. Bitti mi dolabın temizliği Gökhan?
Bitti komutanım.
Çık o zaman dışarı çabuk. Bütün bölük seni bekliyor.
Emredersiniz komutanım.
Bununla birlikte yirmi üç oldu vallahi.
yirmi üç kere kan verdiniz ha. Maşallah komutanım.
Buyurun komutanım. Vallahi keşke daha çok verseydim. İnsanın hastası olunca ne kadar önemli olduğunu anlıyor kan vermenin.
Kim geliyor?
Aslanlar! Ne oluyor Üsteğmen'im?
Bilmem komutanım.
Aferin bölük! Sağ ol, sağ ol, sağ ol! Sağ çark, marş! Karargâh, destek! Hey, hey, hey! Kim geliyor? Aslanlar, aslanlar! Hey, hey, hey! Aferin bölük! Sağ ol, sağ ol, sağ ol! Yerinde say! Kıt adur!
Karargah Destek Bölüğü, bir subay, bir astsubay, otuz altı erbaş ve erle kan bağışında bulunmak üzere emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Aslanlarım benim.
Evet arkadaşlar. Herkes bir yatağa yatsın. Yalnız dikkat edelim, postalar çarşaflara değmesin.
Dikkat et oğlum. Postalar çarşafa değmesin dedi.
Postallar dedi.
Ha öyle mi? Yanlış anlamışım.
Ha, öyle.
Ben de şöyle yatayım bari.
Bittik oğlum biz.
Ferit be. Oğlum işleri bahane edip gelmese miydik lan?
Ne bileyim ben ya.
Allah'ım ne olur yardım et. Hayırlı bir iş için yapıyorum bunu. Hemşireyi ayarlayacağım.
Allah cezanı vermesin senin. Yuh be.
Ama sanki siz başka niyetle geldiniz.
Geçmiş olsun çocuklar.
Eyvallah.
Sağ ol canım, sağ ol.
Sağ ol.
Kahramanlığınızı belgelemeye geldim.
Hadi bakalım.
Hemşireyi tavlama fikriyle geldiyseniz avucunuzu yalarsınız. Hemşire kapıldı.
Abi o hemşire bara yanıktır. Abire bara bakızlayıp duruyor.
E, İlk defa şopar görüyordur da ondandır. Şaşkın.
Sen kendi fotoğraflarınla ilgilen.
Evelallah her ikisini de idare ederim. Efendim güzel insan da lafın üstüne gelirmiş.
Ah ah. İşte Milano'da da hemşireler böyle güzel oluyor. Bella donna. İsminizi rica edebilir miyim? Güzel bayan.
Lütfen arkadaşlar asılmayalım. E, garaja gidiyor.
Ulan ne görgüsüz adamlarsınız be. Bayanların yanına böyle mi konuşulur? Siz onlara bakmayın hanımlar.
Sen şimdi kibarsın değil mi? Yuh!
Bismillahirrahmanirrahim.
Nilgün arabadan iğnelerle poşetleri getir. Ha? İlgilenirim ben bunlarla.
Vallahi ben korktum abi. Ben, ben hiç korkmadım.
Sakin olun, dört kişiyiz.
Yazıhanede işlerim var, ben kaçar beyler.
Yat yerine! Yat yerine! Yat!
Annemi istiyorum ben ya.
Kan mı alıyorlar, organ mı çekiyorlar?
Nereye gidiyorsun ya?
Evet, ilk senden başlıyoruz. Cama tırmanan, yat yatağına. Yat dedim sana.
İyi ki yemedi bu kadın bizi yani.
Vallahi bir ara ben de ondan korktum abi.
Ben de korktum.
Ee, kolumu deldi vallahi.
Sizin yüzünüzden ben de kaynadım la arada pis herifler.
Ağlamayın be oğlum ya. Amma abarttınız ya. Ulan alt tarafı şuncacık iğneydi be.
Ya daha büyüktü o.
Bu kadar.
Daha daha.
Böyle.
Ha.
Ha.
Yok dövenin başı be.
Sana ufacık gelmiştir. Söylemesi ayıp, yarba gibisin.
Sağ olasın. Vallahi hayırlı bir iş yaptık babacanlar. Yani isteseler ben bir kere daha verirdim.
Sen de sıkı arızaymışsın be Hamza abi. Biz bir taneyi zor verdik. Şaşkın ikinciyi vereyim diyor.
Veririz, ne olacak?
Bana genel verici dedi hemşire. Ne ki o? Sensin o.
Hamza Delipınar, emanetin hazır.
İyi iyi. Eyvallah babacan.
Lahanayı görelim.
Aldı uza hemen hadi.
Eyvallah, yine bekleriz efendim.
Hamza?
Ne ayakla?
Terziyi de poşetledin mi yoksa?
Bir iş çeviriyor bu yine vallahi.
Ne iş çeviriyorsun?
Şşş. Sabır babacanlar, geliyorum hemen.
Canım benim ya. Benim için bastırdı parayı, kız aldı vallahi.
Hüh be paşa. Poşete mi koydu kızı yani?
Sığmaz değil mi?
La havle.
Muzur neşriyatsa sığmıştır.